Kahramanmaraş Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nda yirmi beşinci seçimli olan genel kurul süreci yoğun katılımla tamamlandı.
Mesleğimize, odamıza ve şehrimize hizmet etmenin onur ve gururunu yaşamış bulunmaktayım.
Seçimlere tek listeyle gidilmesine rağmen, çok adaylı geçmiş genel kurullardan bile daha yüksek katılım sağlandı.
Depremden sonraki süreçte canla başla meslektaşlarına hizmet eden Abdullah Kalın Başkanlığında Kahramanmaraş Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu ve gönüllü arkadaşlar yirmi dört saat aylarca olağanüstü faaliyet gösterdiler. O açıdan bunun takdir edilmesi ve onaylanmasını doğru buluyorum.
Mevcut Başkan Abdullah Kalın, kullanılan oyların yüzde doksan sekizini alarak yeniden başkan seçildi ve büyük bir güven tazeledi.
Heyetine şimdiden başarılar diliyorum ben. Ee, Allah hayırlı eylesin. Biz muhasebeciler işte iki yılda bir seçimimiz oluyor. Birlik beraberliğimiz daim olsun. Teşekkür ediyorum.
Oda üyelerinden gördüğü bu güçlü destek, Kalın'ın kişiliğine duyulan güvenin açık bir göstergesi oldu.
Bu deprem sürecinde Abdullah Kalın Başkanımız meslektaşlarımız ve Kahramanmaraş için çok büyük çaba ve özveriyle çalıştı. Tek adayıyla seçime gittik. Birlik ve beraberliğimizi göstermek adına da hepimiz oylarımızı kullandık. Tekrar hayırlı olsun diliyoruz.
Genel kurulda kadın üyeleri de unutmayan Başkan Kalın, Anneler Günü dolayısıyla katılımcı kadın meslektaşlarının gününü kutladı ve kendilerine çiçek takdim ederek anlamlı bir jestte bulundu.
Bugünkü seçim aslında çok önemliydi. Başka bir aday olmamasına rağmen katılım yüksekti. Çünkü Abdullah Başkan kendisi de bir depremzede olduğu halde tüm emeğiyle, tüm e, her şeyiyle e, canını dişine takarak çalıştı. E, bu kolay bir süreç değildi. Yani böyle hani altın tepside kendine bir başkanlık sunulmadı. Diğer başkanların yaşadıkları gibi rahat bir başkanlık dönemi yaşamadı ve çok zor bir süreçti. Ondan dolayı e, kendisine hem tebrik ederim hem teşekkür ederim. Buraya hani oy vermeye sırf kendisine olan desteğimizi göstermek için geldim. Yoksa zaten seçilecekti.
Seçim sonrası bir Medya T V'ye değerlendirmelerde bulunan Kalın, kendisine duyulan bu büyük güvene layık olabilmek adına çok daha fazla çalışacaklarını vurguladı.
Ben öncelikle tüm üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Dün güzel bir genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Bugün de yoğun bir katılımla kurullarımızın oylamalarını gerçekleştirdik. Ben onların katılımları için, onların verdikleri destek için, özveri için ben onlara çok teşekkür ediyorum. Hem şehrimize, hem memleketimize, hem üyelerimize, hem de odamıza daha aktif bir pozisyon almaya çalışacağız inşallah.